Zonguldak Taş Kömürü'nde çalışan yüz kırk madenci Hatay'a gitti. Madenciler arama kurtarma çalışmalarına katılacak. Deprem felaketinin vurduğu on şehirde arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Yıkımın ciddi boyutlara ulaştığı Hatay'da da büyük bir özveri ve fedakarlık söz konusu. Bölgedeki ekipler zamana karşı yarışıyor. Ekipler enkazdan bir kişiyi daha canlı kurtarmak için canla başla çalışıyor. Sahadaki ekiplere destek ekipler de geliyor. Bu kapsamda Zonguldak Taş Kömürü'nde çalışan yüz kırk madenci bölgeye ulaştı. Madenciler Türk Kara Kuvvetleri'ne ait helikopterlerle Kahramanmaraş merkezli depremden etkilenen Hatay'a gitti. Madenciler zaman geçmeden çalışmalara katılacak.